Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin ilk bölümüyle karşınızdayım. Bir playlist'e girdik. Oyunu pek bilmesek de. Neler oluyor abi orada?
Çatışıyoruz hocam da arka arkaya oynayalım.
Ona ne oldu? Sen neredesin?
Ben öldüm. Arkamdan vuruldum.
Öl lan. Beyler oyunu ilk defa oynuyorum.
Hocam neredesiniz?
Gerçekten G T A beş ilk defa oynuyorum. Bir de e, neyse mahkemelik olmayalım da bir oyunu bir daha satın aldım. Öyle söyleyeyim ya, satın aldık. Oyuna girebilmek için. Ben buradan Rockstar'ime Rast Rockstar'a selamlarımı iletiyorum.
Oha tek attı lan adam bana.
Öcünü alacağım abi. Ben mi vurdum? Kim vurdu? Abi sen neredesin? Bu sen misin? Yok. Şu sensin, gel gel.
Hocam.
Gel arkam oraya geliyor, oraya geliyor. Öl.
Hocam ora sende bura bende, arka arkaya bakalım.
Tamam.
Canın azsa can al.
Oha tek atıyor bu adam ya.
Ne bazılar tek atıyor. Hile mi
Bazıları da hile gibi. Sol tike basılı tutarsan respawn hızlı oluyor abi.
Silah var burada.
Spam yaparsan mı oluyormuş abi sol tike? Adamda pompalı var abi ondan.
Bende de var.
Sen vurdun beni.
Sen mi vurdun? Nasıl vurdun?
Paramedik töre shotgun you diyor. O bendim de aynı sen, sen vuran. Bak yine vurdu.
Hele seni karşı takıma atmış.
Abi pompalıyı nasıl seçtin?
Yerden buldum. Haritada bak, silahlar var bazı harita. Nasıl ölmedi lan o?
Allah Allah, ben anlayamadım mevzuyu da.
Ben de tam anlayamadım neye göre öldürüyor. <laughs>
Bazen hiç öldürmüyor da. Hocam sizsiniz o. Öldürünce başka takım, aa, bizim takıma geçti mesela.
İlginç. Sen bizden birini mi öldürdün lan?
Adamı kim vurdu ya? Yo.
Oğlum ben adam vuruyorum hiç kazanan olmuyor. Böyle şey mi olur?
Oha tek attı lan.
Bu ne ana? Ya başka bir yarış marış yok muydu ya? Bu nasıl playlist?
Oha ya.
Aha. Nerede bu hıyarlar ya? Adam bizim takıma geçti, adam vurucu. Ha, okey.
Hocam arkandayım.
Öl birader. Hayır ben vurmuyorum mu ya bu adamları?
Ben de anlamadım ki tam vuruyor mu vurmuyor mu.
Adamlar da vurunca para çıkıyor, biz vurunca niye çıkmıyor ben onu?
Allah Allah. Bir saat tarıyorum vur ölmüyor ya.
Ha, winner'lar mavi, loser'lar kırmızı. Bitti mi?
Bilmiyorum. Neyse değişik bir şey oldu.
Bilmiyorum, ben de anlamadım. Nike Pro Titan'la birlikte ben savaşa girmem istemiyordum abi. Devam ediyor, bekle. Continue diyor. <laughs> İki. Ya G T A beş niye İnşallah yarış falan açar ya.
Bakalım bu sene ne açılacak.
Beyler sizler de böyle oyunlar istiyorsanız bir like'ınızı, bir de yorumunuzu, fikriniz varsa bir de abonenizi alırız. Bir de açıklamada bulunan linkten Discord'umuza gelerek benimle muhabbet veya sohbetlerimize katılabilirsiniz. Yine round iki. üç round falan yapmış herhalde abi. Hadi baba, hadi baba, çok ağır ya.
Hocam koşturmayın hocam.
Winner'ız hocam, winner'ız. Bu hıyar niye ölmüyor?
Çok değişik bir şey.
Bu hıyar niye ölmüyor?
Vurduk. Winner, winner, winner olduktan sonra bir bayağı bir mermi yemiyor adamlar.
Allah Allah, niye ölmedi ya?
Allah Allah.
Abi biz de headshot atıyoruz, adam ölmüyor, bilmiyorum ya.
Ya Mahselen anlayamadım, çözemedim mevzuyu da neyse.
Ben de anlamadım.
Adam headshot atıyor. Ben, ben o kadar vurdum. Ha, ben de headshot attım. O ne lan, arkamda kim var? Sıkamıyorum adama da, o da sıkamıyor bana.
Ananı satayım, mermi bitti.
Oğlum vuranlar mavi oluyor, vurmayanlar kırmızı. Nasıl ben?
He, bir şey oluyor. Değiş, sürekli değişiyor ya.
Headshot herkese atarım abi. Ne eğilme ne la bunda? Ananı satayım. <laughs> Hocam nasıl vurdun lan beni?
Vururum hocam. Hiç affetmem.
<laughs> Allahu Ekber. Nike Pro Titan vardı benim ya. Uy ne koydum ama. Selamun aleyküm hocam, sizin tamlayın. Abi headshot at, headshot, headshot.
Bir anda takımın değişiyor anasını. Ne olduğunu anlamadım.
O da bizden, o da bizden, boş ver. Silah tap falan mı seçiyor?
Oğlum ölmüyor la. Bir saat tarıyorum ölmüyor.
Headshot atmazsan ölmüyor bu arada yani. Harbiden ölmüyor.
He, ben de onu.
otuz mermiyle öldüremiyorsun. Ha şeyle seçiyorum. Oğlum ben altıma niye sıçmış gibi ilerliyorum? Hocam headshot'ı yedi, headshot'ı yedi. Gelin lan, herkese headshot atacağım. Headshot atacağım herkese. Ne saçma şeymiş ya playlist he. Bunu kim seçti? Zula mı oynuyoruz anasını satayım ya. Hayır böyle şey oynamak istesem gider C S oynarım ya. Headshot'ı vurdu bizim adam. Biz de bu sefer de ben vurdum. Gel abi gel gel. Solda solda solda. Lanet olsun lanet olsun. Vur baba vur baba vur baba.
P doksan aldım hocam.
Güzel hocam.
Yo avukmuş.
Buradan niye geçmiyor ya?
Geçmiyor.
Bizim dayı iyi oynuyor ya bu oyunu. Gerçi bizim de ilk oynayışımıza göre kötü değil. Çünkü G T A ilk defa oynamıyoruz.
Sen ne yapıyorsun Killa Hakan ya? <laughs> Allah Allah. Bu ne zaman bitiyor ya? Benim skorum full. Radara bakıyordum abi ya. O sen miydin? Abi önüne atladım ölme diye. <laughs>
Hayır ölmüyor adam ya.
Kafa atacaksın abi yoksa ölmüyor abi. Tipim değişti lan.
Gariban menüsüne mi geçtin?
Düzeldim. Adam bana sıkıyor. Ha, bitti Allah'a şükür. Ne saçma şey ya.
Maç winner diyor hocam. Para kazandık hocam para.
otuz iki bin lira mı?
Ben inanmıyorum o kadar vermemiştir ya.
O toplam herkes herhalde.
İki level olduk. Bilmiyorum. Hocam mafyatik tipler olduk. Senin o kıyafetin <laughs> olmaz.
<laughs> Hocam biz Nike Pro Tight'ımızı giydik ya. Ne oldu acaba? Abi keş herkes otuz iki bin dokuz yüz altmış kazanmış herhalde. İlk üç.
Hocam yirmi kilo almışsınız.
Abi aldık ya. yirmi iki yıl. Ölüme baksana dokuz. Ne seçiyoruz?
Hı.
Bunlar çıkak ya.
Bence bunlar çıkalım. Aynen.
Bu hiç çekiyor. Hatta geçeceğim bir saniye. Bundan çıkak ya. Bunun...
Bu drag varsa nasıl gireceğiz acaba?
Bırak varsa ne?
Bu en son gelen online'a güncelleme var ya.
Hmm. Bilmiyorum. Hilen varsa girersin hocam. Ben daha biz oyuna giremedik. Drak varsa geçtim. üç saattir oyuna uğraşıyoruz anasını satayım.
<laughs>
Hani bir çözüm yolu olarak tekrar oyunu satın alıp başka yollar denemek olamaz ya. Harbiden oyunu satın aldık. Hadi ya, çok uzun sürüyor ya. Bir şeyler oluyor yine. Abi aynı haritadan biz. Ya şu hile mi ya? Bunu nasıl engelleriz?
Hocam üç level mi oldu?
Bilmiyorum. Başladı yine bu şeyin ya.
Attım ben sana invite.
Dur abi geliyor. Neyse burada videoyu noktada tekrar açarız. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı tabii ki de unutmayın. Açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.